Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kulüp modundayız yine. Şimdi hemen bir şu zardardan çevirelim. Freya çıktı. Değişecek var mı? Barats geldi. Barats deneyelim mi ya? Hiç denemedim. Belki yapabilirim, belki yapamam. Akai'yi bilemedim. Bence Barats. Barats'ı deneyek hadi. Hiç Barats'ı denemedim.
Bilgili biri olmayabilirim ama ticarette üstüme tanımam.
Hmm, tank oynamak istiyordu. Hmm. Hayır, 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 hayır. Oh, son anda canlandıra bastım. Yoksa belki... Ya kulüp modunda uzak atış oynayacaksın ya. Mia mesela, Moskova. Oo, karşıda Leomord var. Sıkıntı. Çok pis sıkıntı. Takımda usta var, büyük usta var, epik var. Üf, bir mistik yok ya. Valla millete mistik gelir, bize de mistik gelmiyor. Usta geliyor. Olacak şimdi. Oğlum Auron'un kus... Av... Ben bunu okunuşunu bilmiyorum bu arada. Linçleyebilirsiniz. Aura'nın kostümü ne güzelmiş lan.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Çok detaylı gözüküyor.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Tamam.
Minyonlar doldu. Toplan.
Son zamanlarda Claude'u gören oldu mu?
İlk kan.
Aa, bu ne lan, hemen donduk ama.
Katledildin.
Leomord da güzel oynadı, mis gibi.
Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, iğrenç bir... Oh, çok.
Kuleniz saldırı altında.
Hayda, ultiymiş lan bu. Bu nasıl ulti? Ya.
Zamanında.
Ah.
Kuleniz saldırı altında.
Acı acı ışınlan.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Buraya kadar.
ikide iki.
Ya oyun yaptım, gördünüz mü ben?
Takım arkadaşın katledildi.
Yapamamışım.
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar.
Telefon daha iyi olsa belki ışınlanı daha erken basabilirim de. Hemen atladığım gibi basmayı deniyorum skill'lerden sonra.
Sakin ol dostum, sakin ol. Panik yapma.
Takım arkadaşın katledildi.
Oha lan! Adamı yedik ha.
Bir düşmanı katlettin. Kat.
Katledildi.
Oğlum bu ne, adamı yiyor bu.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Bekle.
<laughs> Altınım varken neden insanlara güveneyim ki? Ah, komik hikaye.
Takım arkadaşın katledildi.
Aha aldım seni.
Düşman katledildi.
Çok da güzel aldım.
Fiyatlarım sabit.
Takım arkadaşın katledildi.
Hayır.
Kuleniz saldırı altında.
Neyse ben böyle milleti içeri çekerim ya.
Düşman seri katile bağladı. Düşman kana doymuyor.
Çok kötü bir ulti.
Buraya kadar.
Ama kazandık şu.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İki kötü öldü.
İki de iki.
İki. Tamam kazandık şu anlık ama. Öldü mü o da? Ölmedi. Tamam şu anda fight kazandık.
Geri çekil. Tamam.
No problem.
Hey Detona!
Seri katil. Buraya kadar.
Pazarlık yok. Babam da olsan fiyatlarım sabit.
Ya.
Takım arkadaşın katledildi.
İnsanlara güveneyim ki.
Takım arkadaşın katledildi.
Komik hikaye.
Takım arkadaşın katledildi.
Detona şişko.
Kuleniz saldırı altında.
Lan oğlum git artık.
Katledildi. Kuleniz
Hocam ya ulti bug'a mı girdi?
takım arkadaşın katledildi.
Basıldı da tutmadım.
Düşman katledildi.
Helal oğlum be. Öldü. Ölmedi. Işından atacaksın mı?
Düşman katledildi.
Adama bak oğlum, bir şansı oynuyor.
Çenenin kapatma tuşu yok mu Detona? Başımı ağrı.
Takım arkadaşın
Neyse. Birini yutmak istiyorum.
düşman seri katile bağladı.
Ne ulti de gitti. Ee adam sen atana kadar adam gitti.
Benim bölgemde benim sözlerim geçer.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Anneciğini boğazla mı öpüyorsun?
Yani niye alırsın ki? Zaten canım.
<laughs> Hiç hoş değil ufaklık, hiç hoş değil.
Düşman katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Düşman seri katile bağladı.
Borcunu zamanında öde.
Hayır.
Katledildin. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Saldır!
Oğlum, benim can yenilemem lazım. Bir ölümsüzlük.
Sakin ol dostum, sakin ol. Panik yapma.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Benim bölgemde benim sözlerim geçer.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya oğlum.
Bana parayı kovalayan diyorlar.
Ya.
Katledildin. Düşman katledildi.
Abi vurmayın neden ben?
Düşman seri katile bağladı.
Neyse biz oyunu yine kaybettik.
Düşman ikide iki attı.
Altında gerideyiz.
Anlamadım. Videoyu açınca zaten oyunu kaybediyoruz. Ya bilmediğim kahraman geliyor.
Altında gerideyiz.
Az önce neyle oynadım?
Takım arkadaşın katledildi.
Neyle oynadım lan? Bir şeyle oynadım da.
Üst kuleniz saldırı altında.
Hey de.
Düşman kana doymuyor.
Yok ya, Barats ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ya oğlum iyice adamın dibine girmek lazım.
Kuleniz yıkıldı.
Son zamanlarda Claude'u gören oldu mu? Küçük dostum bana hala beş yüz altın borçlu.
Düşman kendini aştı. Düşman seri katile bağladı.
Eee önüne gelen maçtan atın. Ver ya maçı. Ya da vermesin öyle.
タートルを攻撃する。
Kaplumbağa bulursanız almaya hazırlanın, alacağız.
Acaba grafiklerimi düşürsün.
Üstünüz saldırı altında. Doymuyor.
Pazarlık yok. Babam da olsan
Ya oğlum. Ya şuna bak ya.
<laughs> kaçamazsın ki. <laughs>
Uzakta şu Layla'ya buff gelmeli bu arada.
Üstünüz saldırı altında.
Cidden buff gelmeli.
Bir düşmanı katletti.
Şunun kadar saçma bir karakter yok.
Şöhret ona.
Nasıl vurabiliyor ha?
Diye kaç defa söyledim.
Kaotikçe çıkıyor zaten ama base'den vuracak adam. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Like da atın. Abone de olun. Atsanız da güzel olur. Paylaşırsanız da tadından yenmez. Hadi kendinize iyi bakın. Bir de kulübü de ilk defa da oynamıyorum. Bekleyin şimdi. Mesela Leomord oynadım. Leomord güzel oluyor burada. Az önce ne oynadım ben bir de? Onu hatırlayamadım şu an bir. Bakalım hemen. Sen dur orada. Şu. Hmm, geçmiş. Ha, Leomord oynamışım. Hepsi klasik. Arada bir funny denemişiz. Güzel. Bak kulüp mesela. Kulüp, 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 kulüp. Az da kulüp oynamamışım ha. Neyse işte Leomord güzeldi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeter artık.